Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda 12-18 Ağustos haftasını değerlendireceğiz. 8 Ağustos'la birlikte Merkür artık retrosuna başlamıştı ve 15 Ağustos'ta, yani bu hafta içerisinde Merkür gerileyerek tekrar Aslan Burcu'na giriş yapacak. Hangi konular retroda tetiklenecek, hangi konularda etkileneceğiz, bunlardan bahsedeceğim. Aynı zamanda yine 16 Ağustos'ta da Mars-Satürn karesini yaşayacağız. Mars eril bir güçtür. Satürn de hem liderleri, hem otoriteyi, hem yönetimi, hem babamızı, hem otorite gördüğümüz figürleri de ifade edebilir, hem de resmiyeti ifade edebilir, evraksal konuları ifade edebilir. Mars burada hem aksiyon almayı, bu konularda harekete geçişleri de olabilir, hem de buralardaki belki haritanıza göre gerginlikleri de ifade edebilir. O yüzden otorite figürlerle, yöneticilerinizle ya da resmi evrak konularınız ya da resmiyetteki işlerinizde ya hızlanmalar olabilir ya da gerginlikler olabilir. Bu haftaya dikkat etmeliyiz. Yine bu hafta içerisinde 18 Ağustos'ta da Merkür-Uranüs karesi gerçekleşecek. Hiç beklenmedik haberler, hiç beklenmedik belki imza durumlarınız olabilir. Aklınıza gelmeyen, daha önce planlanmamış bir alım satım işleriniz olabilir ya da hiç duymadığınız haberleri duyabilirsiniz. Ya da iletişim konusunda uzun zamandır ayrı kaldığınız, özlem duyduğunuz kişilerle hiç beklenmedik anda bir karşılaşma veya telefon ile iletişim kurma durumlarınız ya da karşı karşıya gelip görüşme durumlarınız da oluşabilir. Evet, bu haftada oldukça hareketli bir hafta olacak. Aslında bundan sonraki hafta 19'unda, haftanın hemen girişinde bir sonraki hafta zorlu açılar var, kare açılar var, dikkat etmemiz gereken durumlar var. Ama tabii ki bazı durumlarda artı eksi 3 gün daha öncesi, bir hafta öncesi de etkiler başlayabilir. Bu haftadan uyarmak istiyorum. Dikkat etmemiz gereken noktalar neler olacak? Bunlardan da kısaca bahsedeceğim. Hiç vakit kaybetmeden bu haftaki önemli gezegen etkileri neler olacak, burcunuza nasıl etkiler getirecek, bunlara hemen geçmek istiyorum. 15 Ağustos'a geldiğimizde de Merkür gerileyerek artık Aslan Burcu'na geçiş yapacak. Aslan Burcu'na geçmesiyle birlikte Merkür siz sevgili Akrep burçları için 10. ev alanlarınızda olacak ve kariyer alanlarınız, iş ortamınız, iş yeriyle ilgili tüm konularda bir hareketlilik başlayacak. Geçmiş konularda kaçırdığınız fırsatlar, imzalayamadığınız, görüşemediğiniz müşteriler, yapamadığınız işler ya da yapamadığınız teklifler, hepsi tekrar bir fırsat şeklinde karşınıza çıkabilecek. Ya da saygınlığınız, toplum önündeki kendinizi ifade edemediğiniz durumlar, statü değişiklikleri, terfiler, tüm bunlarla ilgili konularda tekrar bir gündem oluşabilir.
18 Ağustos'a geldiğimizde ise dikkat edilmesi gereken günler, çünkü kare açılarımız var, karşıt açılar var, zorlayıcı etkiler olabilir. Zorlukları aşmak için güç ve sorumluluk almak veya harcamak gereken zamanlar olduğunu söyleyebiliriz. Artı eksi 3 gün dikkat etmeliyiz. Burada Merkür Uranüs ile kare açıda olacak 18 Ağustos'ta ve bu kare açının etkilerini siz sevgili Akrep Burçları 10. ev alanlarınızda daha çok hissedeceksiniz. Zaten Merkür Retrosu da 10. ev alanlarınızda kendini gösterecektir. Bu ev dediğimiz konuları ise, yani 10. ev konuları ise daha çok otoriteyi, patronları, patron olmanızı veya patronla olan ilişkilerinizi, iş yerindeki yöneticilerle ast üst ilişkilerinizdeki etkileri söyleyebilir. Kariyerinizi, statünüzü, işteki durumunuzu, mesleğinizi, iş açma, iş kurma, iş planları, kariyer ile ilgili tüm detayları ifade edebilir. Toplum içerisindeki imajınızı, saygınlığınızı, tanınır, popüler olma durumlarınızı ifade edebilir. Babanızı, babalığınızı ifade edebilir. Tüm bunlar da Merkür Retrosu'nun da olması sebebiyle iletişimsel aksaklıklar, kopukluklar, birbirini anlamama, yanlış anlamadan doğan problemler, evraksal sorunlar çıkabilir. İş yerinde evrak kaybolabilir, dosya yanlış yazılabilir. Aslarla üstlerle birbirine anlamamadan ya da yanlış anlamadan dolayı iletişim kopuklukları, aksaklıkları oluşabilir. Ya da bir reklam tanınır olmak için iş yerinizin açılışıyla ilgili bir tanıtım ile ilgili broşür bastıracaksınız. İşte bunlarda aksaklıklar oluşabilir. Ya da baba olmak ya da baba olup da evladıyla ilgili iletişim aksaklığı yaşanması durumları söz konusu olabilir. Tabii ki bunu korkutmak amaçlı söylemiyoruz. Bunu uyarı amaçlı söylüyoruz. Bu geçici bir dönem Merkür Retrosu bitimiyle zaten buralardaki aksaklıklar da sona erecek. Kare açılarda artı eksi 3 gün kadar etki gösterebilir. Yani 18-19'unda pik yapacak etkilere çok dikkat etmeli. Bu konularda daha çok körükleyici, iletişimi koparıcı etkiler değil, daha çok onarıcı, yapıcı etkilerle geçirmeliyiz ki daha sonrasında retro bitiminde de buralarda aksaklıklar kalmasın diye. Evet sevgili arkadaşlar, bu haftaki gökyüzü etkileri ve bize olabilecek etkiler de bu şekildeydi. Kanalıma ve bana destek olmak isterseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim işaretini açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca danışmanlık almak ve yaşamınızdaki size gelebilecek zorluklar neler, bunları bilmek, ona göre bir yol haritası izlemek, doğru bir yol haritasıyla ilerlemek, doğum haritanızdaki önemli noktaları öğrenmek isterseniz bana telefon ile WhatsApp hattından kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Şimdiden desteğiniz için ayrıca teşekkür etmek istedim. Sevgiyle kalın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.